Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra en az sizin kadar efsane bir troll videosuyla daha karşınızdayım. Öncelikle bu videomuzda arkadaşlar, yani bu videomuz kanalımızın ilk videosu. Ne yapacağımızı az çok biliyorsunuzdur. Bizi daha önceden takip eden arkadaşlarımız varsa daha önceden on bin abonemiz vardı. Kanalımız gitti. Evet, kanalımız kapandı arkadaşlar. Ee, çalındı vesaire değişik şeyler oldu. O yüzden gerçekten motivasyonum aşırı şekilde düştü. O yüzden abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada profilimizi değiştirmeye çalışıyorum şu an. Spike, Spike'mış profilimiz. Bunu biz bir abi şöyle güzel kızsal bir şey yapalım. Çünkü tamamen bir kız profili gibi görünmek istiyoruz. Evet, amacımız o yani. Buradaki erkekleri trollemek. Siz siz olun, asla trollenmeyin derim. Çünkü gerçekten birazdan göreceksiniz. Adamın içinden geçiyoruz abi. Evet. Umarım bir gün izleyicilerimizden birine denk gelmeyiz diyorum ve şöyle güzel bir kulüp aramaya başlıyoruz. Bu içeriğin bildiğiniz üzere en önemli amaçlarından biri gerçekten güzel bir kulüp bulabilmektir. Güzel kulübü bu arada iki tane Beyaz Kalp isimli kulüp var. Şuna bir bakalım. Kumrallar başkanı istek atsın. Instagram grubu var. Artı on beş aktif. Saat yirmi bir elli altı yazmış. Evet, ben bir kumral çıtı pıtı güzel çok iyi bir insan olduğum için hemen başkanımızın yanına gelmeye gitmeye çalışacağım. Hatta kulüp liderliğine falan filan almaya çalışacağım. Ya kulübü dağıtmam çünkü insanlar ne emek veriyor bu kulüp için de. Yani sonuç olarak biraz korkuturum yani onu. Direkt istek attı bu arada. Selam yazdı. Selam. Selam kral, ne haber? Türkiye'den salam, Azerbaycan'dan sucuk. Yok. <laughs> Azerbaycan'dan salam, Türkiye'den sucuk. Evet, komik değildi arkadaşlar. O yüzden devam ediyorum. <laughs> Tanışalım mı? Tabii ki tanışalım abi. Bizim amacımız bu yani. Ama tabii ki elli kuruş verirsen. Ama arkadaşlar bu elli kuruşa da zam gelmiş. Artık beş, beş lira istiyorlar, haberiniz olsun. Ama ben yine elli kuruş daha bilinlik diye elli kuruş isteyeceğim. Çünkü keko kızız bu videomuzda. Ve ben sert erkeklerden hoşlanıyorum, tamam mı? Beni yeri gelecek bıçaklayacak. <laughs> Nasıl vereyim? Aklını kullan. Evet, ben kullanamıyorum. Nasıl verirsin? Harbiden nasıl vereceksin lan? Buluşalım mı? Neyse sen onu bunu boş ver. Sert misin? Gerçekten şöyle baktın mı duvarı eritebiliyor musun? Veya ne bileyim sen baktığında karşındaki adam on beş tane takla atıp ondan sonra kendisini e, Galata Kulesi'nden aşağı fırlatıp yerin dibine girip magmadan bir yudum alıyor mu? Evet, yaş kaç demiş. Niye ayrıldın lan? Niye gitti lan bu? Gel buraya. Abi beni bu kadar heveslendirip sonradan videomu bozamazsın. Bu arada başkan diye başladık. Yani kulüp liderini trolleyecektik normalde.
Bekliyorum, tamam bekleriz. Sıkıntı yok ama çıkma yani. Çıkma, ben seni çok güzel bir şekilde trolleyeceğim. Çünkü gerçekten şey bir arkadaşımızsın yani. Burada sevgili yapmaya çalışan arkadaşlar var ya. Hani nefes alsın yeter mantığı. Tam o şekildesin yani. Direkt beni mi aldatıyorsun diye şey yapmaya giriyorum abi. Çünkü neden? Biraz da e, kız gibi davranalım. Çünkü elli kuruş falan istedik. İyice bu şüphelendi. Yaşım on beş dedim. Çünkü çoğu insanın kabul edeceği bir yaş bu oyunda. O şekilde yani genel ortalama kitlesi on beş olduğu için on beş diyorum. Hatta on beş biraz büyük kalıyor. Geleceğim bekle diyor. Bekliyorum. Senin, senin yaş kaç? Beni aldatma yani bari gözümün önünde. Yalan söylemiyorsa ben de adam değilim. Bunun yaşının on beş olma ihtimali sıfır. Neden diyeceksiniz? Ben dedim, ondan sonra on beş dedi. Ya amacınız ne amacınız? <laughs> Yani arkadaşlar siz bu arkadaş kend-, ben sizce kaç yaşında? Yani bir yorumlara bir yazın. Konuşamıyorum bazen. Çünkü hastayım harbiden. Konuşamıyorum ama bir anlık hevesle, bir anlık değil de yani. Tekrardan motivasyonumu toplayıp YouTube'a döndüğüm için o kadar çok mutluyum ki ve bu da hasta olduğum zamana denk geldi gerçekten. Oyunda ol gel gel em yazmış. Yaz, yazı yazmayı bile bilmiyor. on beş yaşındayım diyor. Bak. Gelsene oğlum, beni aldatma yani. Gözümün önünde yapma lan bari bunu. Harbiden lan. Kızlar bakın size söylüyorum. Erkeklere hiçbir şekilde güven olmaz. Adam bana lan yazmış. İşte aradığım erkek. İşte aradığım erkek bu. Evet. <laughs> Biraz fazla gaza geldim. Çünkü neden? O şimdi şey düşünecek. Lan dediğim için kızacağım falan filan. Kızacak vesaire gibi düşünecekti. Ve ben sevinince bu arkadaş bir değişik oldu zaten. Böyle direkt hormonları böyle havaya kalktı. Evet bekliyoruz. Beni çok bekleteceğini sanmıyorum. Bak yine ayrıldı. Allah'ım yarabbim. Lobide bekleyemiyor musun ya? Bir de davet atıyor. Geri zekalı. Abi ben senden intikam alacağım. Amacın ne? Harbiden amacın ne? Takımdan ayrılıp istek atmak nasıl bir gerizekalılık ya? Evet bekliyorum arkadaşlar yazmasını. Bu arada harbiden. Evet arkadaşlar bu arkadaş beni hala bekletmeye çalışıyordu. Ben de yeter sıkıldım. Sev olacaksan ol dedim ve noktaya koydum. Olalım dedi. Artık benim de bir sevgilim var. Evet gördüğünüz üzere o bir pro. O bir pro. Ha, ismini ilk defa okuyorum bu arada. Senin teklif etmen lazım. Evet gerçekten yani şu anda bir, e, çıtı pıtı bir kız olarak ben teklif edemiyorum. Senin bana teklif etmen lazım. Evet abi gerçek hayatta tabii ki böyle bir şey yok. Bazı gerizekalı arkadaşlarımız dışında yani kızlar da erkeklere teklif edebilir. Erkekler de kızlara teklif edebilir. Böyle bir şey yok. Aldırmayın.
Bekle çıkacağım geleceğim oyuna, yanıt vermiyor diye. Yanıt vermiyorsa iki saattir nasıl bekle yazıyorsun? Bari kandıracaksan güzel kandır ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Valla benim de arada bir şive kayıyor arkadaşlar. Dalgayı <laughs> teklif edecek misin hadi. Bakın şimdi bunu süründürme vakti geldi. Oyuna bir girsin, tekrardan ekran kaydına gireceğim arkadaşlar. Uçak geliyor. Uçak tosladı. Evet gençler, teklif et artık dedim ve noktayı koydum yani. Bakalım yazıyor Google'e. Ne yazacak? Benimle sevgili olur musun? Daha daha güzel bir şekilde teklif etmen lazım. Bir de öpücük atıyor. Daha kibar ve sert bir şekilde teklif edeceksin abi. O zaman olurum. Söyle. Daha kibar ve sert bir şekilde söyle. Bakalım nasıl söyleyeceksin. Evet bekliyoruz. Gerçekten daha kibarı ve serti nasıl oluyormuş? Ben de bilmiyorum yani. Öyle bu arkadaşımızdan göreceğim. Evet, ikisi bir arada bulunamayacak bir şey. Tabii ki şöyle arada bir... Benimle sevgili olacaksın mı? Hayır. Daha güzel ve kibar bir şekilde söyler misin bana? Daha sert. Bu ne oğlum? Lanlı manlı konuşacaksın sen bana. Az önce lan diyordun. Bekle lan diyordun. Ne oldu? Delikanlının bir yere kadar mı? Hani sen bak şimdi on tane adam yere yıkardın. Döverdin. Benimle sevgili ol lan diyor. Biraz daha kibar. Biraz daha sert. İlla zorla kendimize sövdürteceğiz abi. Zorla kendime sövdürtmeye çalışıyorum şu an. Ama bakalım. İnşallah sövmez. Biraz daha sert olacaksın. Daha güzel bir şekilde söyleyeceksin. Karşındaki adamı korkutacaksın yani. Senden korkacak insanlar. Benimle manitamsı artık bitti. Yok, bitmedi. Son kez daha söyle. Yoksa kabul etmeyeceğim. Daha sert bir şekilde. Çünkü kız evi naz evidir abi. Bu şekilde şey yapmamız lazım. Biraz nazlanmamız lazım. Yoksa değerimizi kıymetimizi bilmez. Bir anda çeker gider. <laughs> Kızgın ve sinirli bir şekilde söyler misin hadi? Zaten kendisini çok sinirlendirdik şu an. Benimle manitamsa artık yazı yazmayı falan filan unuttu ve biti yazıyor. Bitti yazacağına. Biti. Gerçekten mükemmel ve çevrim dışı kaldı. Evet, fazla naz da işe yaramıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu yüzden gereği yerde tutun nazınızı. İzleyen kız arkadaşlarımız varsa. Ve tekrardan girdi. Sanırım ailesinden falan filan kaçarak oynuyor bu arkadaşımız. Yüksek ihtimalle öyle konuşuyor yani benimle.
Yaz bakalım. Ne yazacaksın? Hastalıktan ölüyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin. Gerçekten havalar çok bozuk gidiyor yani. Grup vardır diyor. Ne grubu la abi diyor. Kulüp iyice kafayı yemiş arkadaşlar. Yazıyor. Yaz. Hadi yaz artık. Ne yazacaksın? Çok merak ediyorum. İnsan insan. Benimle sevgili ol olmaz diyemezsin. Bu kadar her sözümü yapacaksın. Oo. Hayır. Yapmayacağım. Yapmıyorum abi. Anladın mı diyor. Anlamadım. Evet, yazacak bir şey bile <laughs> bulamadım. Anlamadım yazdım sadece. Dur düşüneceğim. Sevgili olmayalım ya. Çok kibo şey kaba bir insansın sen. Böyle daha iyisi mağaradan yeni çıkmış böyle goril fa, goril moril gibi bir şeysin. Az kalsın goril Faruk diyecektim. <laughs> Neyse hadi biraz daha naz yapmayalım. Yeter artık. Yoksa elimizdeki elemanı da kaçıracağız. Tamam B B yazdı. Dur lan dur. Oğlum şaka yaptım, tamam dur. Sevgili olduk tamam. Bundan sonra biricik aşkım sensin. Evet. <laughs> Acaba YouTube'da olduğunu bilse ne yapar ya? Ve ilk videomuz olduğunu bilse. Ki bu videoda çok izleneceğini sanmıyorum ama yine de izlenir yani. yüz iki yüz. Olacaksın mı olmayacaksın mı? Dedim ya abi olduk diye. Mal mısın sen? İlla kendini zorla ayrıltıracak ya. Konuşamıyorum ya. Aşkım ne haber? İyidir, senden ne haber yazacak şimdi. Klasik Brawl Stars aşkları abi. Brawl Stars aşkları gün bir. Evet, birinci gün ne yapıyoruz? İyi sen aşkım, iyi ben. İyi ben. Yalnız ben seninle çok sıkıldım. Evet, başka konuşacak konu kalmadı arkadaşlar. Sevgili olduk ve bitti. Evet, kocaman on beş yaşındaki adama bebeğim diyorum. Belki bunun sakalları çıkmaya başlamıştır. Tabii ki yalan söyledi on beş yaşındayım diye de. Hayatımın anlamı. O senin hayatın ne oğlum sanki şuradan toplasan beş yılı çocukluk desen, hani beynin daha gelişmemişti. Hatta on yılı desen iki yıldır hayattasın. Eğer gerçekten hayatının anlamıysam bana hayatını verebilecek misin? Her neyse. Kupa karşılayacağım, yardım etmek ister misin yazmış. Hayır istemem. Sen biraz yumuşak bir adama benziyorsun. Hayırdır bu kupa kasmalar falan filan. Ne demek istiyorsun sen? He? Ya normalde yaparım abi. Bu kupa kastırmak yerine kupasını düşürürüm. Hatta üç beşte <laughs> bunun içinden geçerim de yapmaya gerek yok ya. Şu an hiç oynayasım yok gerçekten.
İyi savaşıyorsan sert erkeksin, savaşamıyorsan değilsin abi. Bu yüzden bir V S atabiliriz bence. Yum- yumuşak davranayım ne olacak diyor. Abicim ben sana ne diyorum ya? Ben sert erkeklerden hoş... <laughs> Yumuşak olma kanka ol diye bir e, şey ne, ne deniyordu? Kamu spotunda bulunduk arkadaşlar. Kanka olun. Kanlı ol yazmış. Abi sen de abi yaz yazmayı öğren. Kamu spotunu bile bilmiyor. Sevgili ol. Evet. Yumuşak olma, sevgili ol abi. Bu kadar. Evet, bu arkadaşımız şu an biraz fazla şey oldu. Biraz fazla agresif. Gel V S atalım. Diğer hesabım kaç? on üç bin yazmış. yüz otuz bin olarak gördüm. Bir an <laughs> şaşırdım diyorum. Ne alaka? Oha gerçekten mi? on üç bin kupa ne demek? Oha sen ömrünü boyuna adamışsın. Sen nasıl yaparsın böyle bir şey? Çılgın çocuk. Hiç bu kadar fazla kupam olmamıştı. Hiç bu kadar yüksek kupalı bir arkadaşla konuşmamıştım diye kendisini biraz şey yapıyoruz abi. Yükseltiyoruz böyle. Sohbet kapalı diye değiştirdim. He, anladım. Sırf karı kıza yazmak için böyle bir hesaba geçmiş arkadaşlar. Bunu anlamış olduk yani. Bunları tutup yakalamalı ve kulaklarından tavana asmalıyız bence. Evet. En yüksek kupalı sevgilimizin kupasını söyledik abi. otuz bir otuz bir kupaydı. üç bin yüz otuz bir kupa. Evet artık sarmıyor bu tarz muhabbetler de gene olsun. <laughs> Gülen arkadaşlar var değil mi? yirmi beş yirmi yaşında da olsak <laughs> hala bu, bu rakama sayıya gülüyoruz. Harbiden gülüyoruz oğlum. Yani bu rakam değişik bir şey ya. on üç bin dört yüz on dört bin. Oha! on üç bin dört yüz on dört bin. Böyle bir sayı mı var ya? Bu çocuk on beş yaşında olma ihtimali yok abi. Yazı yazmayı bence yeni sökmüş. Bu direkt gitmiş Brawl Stars'tan sevgili yapmaya. Kendi içini burada dışına vuruyor falan filan. Yumuşak davranacağım diyor. O zaman beni kaybedersin. Erkek dediğin sert olurdur. Neyse sana bir şey diyeceğim, kızma dedim. Bakalım ne yazacak. Sana bir şey diyebilir miyim hadi. İstiyorsan gidebilirsin demiş. Ah lan şu an üzüldüm. Ama ben sana bir şey diyeceğim bak şimdi. Hayatının şokunu yaşatıyorum abi ben sana. Ben seni istiyorum da senin dışında benim yirmi tane daha sevgilim var. Onlarla tek tek V S atıp hepsini kazanıp en güçlüsüyle sevgili olmam lazım. <laughs> Evet arkadaşlar, böyle bir içerik yapmam yok mu bu arada? yirmi tane erkek ayarlayacağım böyle. Hepsine V S attıracağım. V S'yi kazanan, yani turnuva yaptıracağım. Kazananla sevgili olacağım. <laughs> Sonra erkek olduğu bilen söyleyeceğim. Nasıl? Yuh A Q yazmış. A Q ne demek lan?
Ne oldu? Ne oldu abi, niye şaşırdın ki? S G ayrılıyorum. S G ne demek lan? Ayrıldı. Oha. Oğlum bunda gurur denen şey de varmış. Hayır ayrılma. Küfür mü ediyorsun? Ne yapıyorsun? Yıldız yıldız geldi. Sensiz yapamam. Gitme. Bırakma beni. Ayrıldı lan. Evet arkadaşlar, şimdi bu arkadaşımız beni terk ettiği için hadi gel artık diyecektim, tam geldi abi. Tamam bak. Bak yazacağım şeyi bakın şimdi. Tamam senin için on tanesini bırakabilirim yazacağım. <laughs> Bakalım ne diyecek. Abi çok iyi ya. Ne dersin bu duruma? Senin için, senin için fazlaysa on tanesini hayatımdan çıkarırım. Git, istemiyorum seni diyor. Ne demek istemiyorsun? Ya ne oldu ya? Ne oldu benim haşim ve sert erkeğime? <laughs> Çok iyi ya abi harbiden. Benim gibi hem keko hem pick me falandı filandı bir kız bulmuşsun. Niye beni terk ediyorsun? En azından söyledim yani. yirmi tane sevgilim var diye. Söylemeye de bilirdim yani. Ya bu kadar iyi bir niyetli insanım işte. <laughs> Tabii ki arkadaşlar öyle bir şey yok. Gerçek hayatta da kesinlikle böyle şeyler yapmıyorsunuz. Yaparsanız burnunuz boktan çıkmaz yani, sana öyle diyeyim. Ya benim tek sevgilim olacaksın ya da git. Tamam tek sen ol hadi. Hadi hepsini sildim attım. <laughs> Hadi hadi. <laughs> Hadi hadi geri iyisin. E, şu an mutluluktan havaya uçman lazımdı senin. Peki sonradan sevgili yapabilir miyim? Yani seninle sevgiliyken başkasıyla da sevgili olabilir miyim? Bekle, arkadaşım çağırıyor. Gidemezsin ya. Beni bırakıp gitme. Gidersen ölürüm ben. Ee, biraz dikkatini çekmeye çalıştım. Diyeceğim şeylere falan filan. Ne diyeceğim yazmış. <laughs> Direkt çıktı takım. <laughs> Uzun uğraşlar sonucunda Jotti'yi tekrardan yakalamış bulunmaktayız arkadaşlar. Evet, ne haber diye giriş yaptım. Sanki iki, on, sadece o elli saniye falan ayrı kaldık. Bekle bekle lan yazmış. Bak bir de lanı bastırıyor. Telefonu kırarım. Kırarım şu telefonu. Bak bir de davet etti. Tamam, dört yüz elli altı kupam var. Çok güzel. Daha yeni gördüm bu arada kupasını. Sen beni terk ettin ya, sen şimdi görürsün abi. Hemen kulübe giriyorum ve sev arıyorum yazıyorum. Tabii ki kulüpteki erkekler de biraz şey olduğu için direkt bana yürüyeceklerdir. Ama tabii ki önemli olan o bir pro'nun görmesi. Evet. Nere? Nere yazmış? Az önce sevgilim terk etti yazıyorum abi. Neye yazdı bak, aldatılma hissini yaşıyor abi şu an.
Geleyim yazmış. Evet, bunlar kulüptekiler bağımsız ve o bir pro da gördü arkadaşlar. Bakalım bir davet edeceğim. Abi sen beni terk ettin az önce. Terk edersen ben de giderim. Beni terk ettin. Ben de dayanamadım abi. Sevgilisiz on saniye bile duramıyorum. Ne yapayım? Az gururlu ol, daha yeni ayrıldın diyor. Evet, Nisa da burada bize sosyal öğüt vermeye çalışıyor arkadaşlar. Ne diyorsun sen lan yazmış. Sana ne lan? Ondan başka erkeklerle sevgili olacaktım. Tabii ki beni terk ettiğini düşünerek. Evet arkadaşlar, bazen bu arada düşündüm yazıyorum ama geç söylüyorum. Çünkü niye hastayım, boğazım böyle gıcık oluyor. O yüzden konuşamıyorum bile. Konuşmakta bile zorlanıyorum yani şu anda. Zaten sesimden belli oluyordur bu arada. Ve ilk videomuzda sesim böyle çıkması gerçekten garip bir olay. Sen beni aldatacağım belli. Yo, aldatmayacağım. Ben aldatmam. Az önce terk ettin beni. Çok sadımdır. Hadi. Aldatmayacağım. E nereden kanıtlayacaksın ki bunu? Bakın şimdi Cugli'yi nasıl gaza getiriyorum. Sen erkek olsaydın kulübü yok ederdin. Kulübe <laughs> hepiniz malsınız yazardın diyeceğim şimdi. Eğer harbiden yazarsa abi. Bence yazar yani ya. Hepiniz malsınız. <laughs> Hepiniz malsınız yazardın. Hadi yaz. Erkek olsaydın yapardım bunu. Çete yazardın abi. Bakalım yazacak mı? Yazarsa gerçekten büyük olay olur bu arada. Çok güzel olur ya. Yapmazsa da aklımda bir plan var arkadaşlar. Onu yapacağım. Evet, sohbette bekliyoruz bakalım. Ne yazacak? O bir pro. Bakalım bize ne yazıyor şu anda. Evet, arkadaşımız yaz yazmayı yeni söktüğü için bana mı mal dedin? Ne zaman mal dedim lan ben? Ha, klan sohbetine yazacaksın ya. Erkek sen oraya yazacaksın ya. Sana mal demiyorum. Sen insanlara mal diyorsun. Bana mı mal dedin yazmış. <laughs> Ben sana nokta koymuş araya. Allah'ım ya Rabbim ya. Umarım yazı yazmayı en kısa zamanda sökersin kardeşim. Gerçekten çok istiyorum. Ona göre senden ayrılacağım veya ayrılmayacağım. Hadi bakalım. Ya hayatımdaki tek erkek sen olursun ya da olmaz. Bu kadar. <laughs> Evet, yazacak mı acaba? Çok merak ediyorum bu arada. Abi inşallah yazar ya. Şurada iki güleriz ya. Çok eğlenceli olmaz mı? Ama bu adam harbiden yani güzel, bayağı iyi trollendi. Yazacak mısın diye giriş yaptım. Bu arada gitgide boğazım kötü oluyor. Zaten videonun başındaki sesimle şu anki sesim aynı değil yani. Arkadaşlar Ela diyor erkek sen klana hepiniz malsınız yazın mı yazıyor? Hayır, kendisi dedi. Evet arkadaşlar, o bize bu bir tuzağı kurdu. Ama ben bu tuzağı yiyemem. Kendisi özelden Nisa sana sövdü diye <laughs> yazıyorum abi. Nisa biraz şey bir kız ya. Yani ne bileyim burada sosyal öğüt falan filan veriyor. Nisa sana sövdü. Şuna da ayrılık konuşması yapalım abi. Ayrıldım senden diye yazdım. Evet Nisa size sövüyor. İki tane Nisa var ya. <laughs> İki taneymiş lan, yeni gördüm ben bunu. Evet çok güzel olay. Size sövdü. Ya atma, Allah yukarıda koruyor. O bire aşıkmışsın. Evet direkt şey yaptım arkadaşlar. Ela özele gelir misin? Alperen de burada bize yürüyor ya. Kabul ettim diyor Furyunuz. Evet arkadaşlar. O bir pro'nun gerçekten içinden geçmiş bulunmaktayız bu videomuzda. Harbiden güzel bir şekilde trolledik. Gerçekten iyi trolledik bu arada. Ee, bu bizi çağırdı, bakalım kimmiş. Ona yüksek ihtimalle takipçi ve videomuzu bozmak istemedi. Abi yazdı bak. Evet videodayım kanka. <laughs> Konuşamıyorum. Çok hastayım. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Umarım eğlenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.